Arkadaşlar herkese selam. Kripto paralarda düşüş var. Bitcoin seksen sekiz bin dolar desteğe oldukça yakın. seksen dokuz bin dört yüz dolarda. Altcoin'lerde düşüş var. Lunc de aynı keza düşüşe e, başladı arkadaşlar. E, peki bu düşüşün sebebi nedir? Hemen yorumlayalım bunu hızlıca. Analizlerimiz var. E, kriptoda ısı haritasına bakacağız. Tasfiyelere bakacağız. Likiditeye bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ufak bir duyurumuz var. DEXRP ön satış projesi. Güncel bir proje. Bugün de paylaşım yapıldı. Listeleme çok yakın dendi arkadaşlar. Proje X R P Ripple'ın yerel resmi projesi. Ee, bizde, bizlerin de ön satışa giriş yaptığı bir proje. Forbes tarafından paylaşılan gayet resmi bir proje arkadaşlar. Tabi alırsınız almazsınız, bu tamamen sizlerin takdirine kalmıştır. Şu anda yirmi yedi sentten ön satışta, linkler açıklamalar ve yorumlarda. Gel gelelim hızlıca konularımıza. Lunc yüzde sekiz düştü, dört sıfır yirmi dokuza geriledi. Bitcoin seksen dokuz bin dört yüzde arkadaşlar ve Bitcoin artık e, kafayı seksen sekiz bin dolarlara çevirmiş vaziyette. Şöyle baktığımızda seksen yedi sekiz yüzlere kadar desteğin olduğunu günlük grafikte Bitcoin'de görebiliyoruz. Biraz daha netleştirip daha net okuya-, okuyalım Bitcoin'i. Şimdi öncelikle dip seviye yetmiş altı bin dolar ve yetmiş altının altı ise altmış yedi bin dolara kadar Bitcoin'in destekleri var. Yani burada en yakın desteği arkadaşlar yüzde on üç kadar düşüş yine gelebilir. Hiç belli olmaz. E, çünkü şu anda kriptoda neler oluyor tam anlamıyla kimse anlamış değil. Dirençleri yorumlayacak olursak doksan üç doksan dört bin direncine yaklaşık yüzde dört. Yine aynı keza yüz bin dolar direncine ise arkadaşlar yüzde onluk bir hareket yine gelebilir. Yani volatil bir yapıda olduğu için inişli çıkışlı grafikler mevcut, e, doksan ve doksan dokuz bin arasında git gel yapan bir Bitcoin görüyoruz. Bunun temel sebebini şöyle söylüyoruz her zaman. Likidite, yani düşüşün temel sebebi short ya da long pozisyonları, kaldıraçlı işlemler. Şimdi likidite baktığımızda arkadaşlar ısı haritasında seksen sekiz bin dolarların yine seksen altı bin dolarlarda bile işlemlerin olduğunu, yukarı seviye doksan üç, doksan dört ve doksan altı bin dolarlara kadar da işlemin olduğunu görüyoruz. Yani likit havuzunda doksan altı ve dip seviye seksen altıları yine test edecek gibi duruyor. Yani seksen altı bin doksan altı bin arası git gel yapan bir Bitcoin grafiği önümüzdeki süreçte biraz daha görebiliriz. Likidite son yirmi dört saatte peki ne kadar oldu? Kaç milyar ya da kaç milyon dolar? Hemen hızlıca bakalım. üç yüz seksen iki milyon dolarlık bir likit var. Hani temizlediler ve hala temizlemeye devam ediyorlar. E, likitte e, Kesinlikle grafiği zaten etkiliyor. Kaldıraçlı işlemler grafiği zaten etkiliyor ve hali hazırda likit yaratıyor. Bu likit de temizlemek için de düşüş ya da yükselişler geliyor arkadaşlar. Son düşüşler zaten tamamen likit düşüşüydü bakıldığı takdirde. Peki bu e, ne kadar sürecek? Ne zamana kadar sürecek? Yani tahminler aralığa kadar, aralığın başına kadar sürmesi yönünde. Yani ünlü analistlerin, e, A B D cephesindeki önemli balinaların söylemleri, e, Arthur Hayes gibi, MicroStrategy gibi, e, BlackRock gibi isimlerin alım yapıyor oluşu, düşen seviyelerden ısrar ve ıs-, inatla alım yapıyor oluşu, e, aslında önemli. Düşüşü fırsata çevirebiliriz. Sonuçta ayı sezonunda değiliz ama tabii düşüş panik havası da yaratıyor. Panik havası da düşüşü sertleştiriyor. Biraz spot işlemdekilerin sakin kalmasında burada fayda var. Sakin kalabiliriz. E, sonuçta satış yapmadığımız sürece zararda değiliz. Evet, zarar var ama satış yapmadığımız sürece yok. Buraya düşen buradan toparlayabilir arkadaşlar. Ama genel hatlarıyla pi-, piyasalarda negatif bir rüzgar esiyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Ee, ilk etapta tabii ki de düşüşün ana sebebini yine likitasyona bağlıyoruz. Likitasyonlar var. Ve seksen altı bin dolara kadar da bir düşüş gelebilir ilk etapta. Ee, öte yandan LUNC bundan nasıl etkilendi? LUNC'de yine günlük grafikte dibin dibi dediğimiz on altı var. dört sıfır on altı ve şu anda yirmi dokuz otuzlarda bu. Yani bizler dört sıfır ellileri ve altmış üçleri beğenmiyorken üstüne bir de bu seviyeler çıktı arkadaşlar. Yani LUNC daha ne kadar dibe gidebilir? Sadece LUNC için demiyoruz. Birçok altcoin zaten son üç dört ayın dip seviyesini görüyor. Hatta son altı ayın dip seviyesini görenler bile var. Yani burada aslında bakın sadece lunc özelinde konuşmak çok anlamsız olur. Birçok altcoin düşüyor. Mesela X, e, Ripple'a baktığımda iki dolarlar, destek seviye iki dolarda ve iki doların altına sarkması durumunda bir doksan bir ve bir altmış dörtlere kadar da düşüşün derinleşeceğini gösteriyor aslında grafikler. Sadece lunc için değil, avax'a baktığımızda yani yaklaşık iki üç ay önce avax'ta biz yirmi sekiz otuz dolarları konuşuyorken şu an gelinen seviyede avax on üç on dört dolarlarda ve avax'ta da tehlike çanları çalıyor. Sebebi, tek sebebi Bitcoin ve Ethereum. Yani bizim bir an önce Bitcoin Ethereum grafiğinin toparlanmasına ihtiyacımız var. Bunun için gelecek veriler önemli, açıklamalar önemli. Likitin artık son bulması ya da artık likit düşüşlerinin bir nebze daha azalması lazım. Ama ben şunu söylüyorum. Her sert düşüşten sonra yükseliş daha sert olur. Yani yayı ne kadar çekerseniz, ger-, gererseniz oku o kadar, e, daha sert, e, ileriye gönderirsiniz gibi düşünebiliriz. Geçmişte bunun örneklerini yaşadık. Bu düşüşler ne kadar sertleşirse inanın bir o kadar daha iyi yükselişler gelecek gibi duruyor.
Umarım böyle olur da zararı bir an önce kapatırız arkadaşlar. Şu an için benim düşüncelerim, yorumlarım bu şekilde. Detaylar gelirse tabii konuşuruz. Lunc Coin özelinde do kwon sürecini ele alacağımız videolar da gelecek. Mutlaka takipte kalın. Ee, bu DEXRP ön satışını da incelemek isterseniz eğer linkleri açıklamalar ve yorumlarda bulabilirsiniz. yirmi yedi sentten ön satışta ve birçok borsayla anlaşması var. Proje zaten Ripple'ın e, resmi bir projesi olduğu için e, oldukça güvenilir. Tabii siz iyice aratın, araştırın. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.